Fan sistemimiz çalışıyor. Yetişkin bir kedi içinde çok rahat bir şekilde hareket edebiliyor. Şu anda anestezi uyguladık. Bayılmasını bekliyoruz. Bu arada da kendine zarar vermesin diye böyle bir kabine koyduk. HAYTAP Hayvan Hakları Federasyonu'nun Osmaniye kurmuş olduğu HAYTAP Tedavi Merkezi'ndeyiz. Buraya kış olsun yaz olsun 4 mevsimde birçok sokak canımız geliyor ve özellikle kedilerimiz için bir yatan hasta bölümü veya uyandırma ünitesi almaya çalıştığımızda 10 bin liralar gibi çok yüksek rakamlarla karşı karşıya geliyorduk. Biz de bir bakliyat kutusundan bu canlarımız için hem uyuma istasyonu hem de uyandırma istasyonu olduğu gibi hem de gözlemde tuttuğumuz sadece damar yoluyla beslenebilen, ayrıca kışın solunum sistemi rahatsızlıklarından dolayı soluyarak alabilecekleri bazı ilaçları nebülizatör vasıtasıyla kullanabileceğimiz bu tip kabinler tasarladık. Şu anda 6 tane tasarladık. İnşallah 6 tane yaralı canımız üst üste gelmez. 100 TL gibi komik bir rakama hazırlamış olduğumuz bu havalandırma sistemli kabinin veteriner hekim arkadaşlara ve hayvanseverlere makul bir fiyatla bu canlara yardım eli uzatabilmeleri için de yapım videosunu da hazırladık ve sizlere sunduk. Kabinimizin yapımında çok basit alet ve edevatlar kullandık. İşte delikleri matkap veya havya yoluyla deldiğimiz gibi bir de üst kısmına havalandırma sistemi koyduk. Genelde bilgisayar sistemlerinde kullanılan, bilgisayarların altlarında kullanılan fan sistemlerinden kullandım. Evdeki alet ve edevatları kullandık ve USB şarj aleti adaptörüyle de böyle bir basit fan sistemi yaptım. İçerideki havayı dışarıya atıyoruz. Çünkü içeriye koyduğumuz canın hem hava alması lazım hem de içeride nem oranı düşürmemiz lazım. Nem oranı arttığında bakteriyel üreme de artıyor. Bunun da önüne bu şekilde geçiyoruz. Basit bir kabin oldu. Uzun soluklu tedaviler için değil, ancak birkaç gün tesisimizde kalacak canlar için gerçekten hayat kurtaran bir sistem oldu. Bizlere bu konuda destek veren Osmaniye Patileri ve tüm hayvansever dostlarımıza ayrıca teşekkür ediyoruz. Yaşam ellerinizde.